Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hell.
Arkadaşlar hep beraber biz gidiyoruz. Girdik. Efe Allah kahretsin, öldüm kanka. Öldüm amına koyayım. At.
Dondurdum.
At, at artık amına koyayım. At artık. Hazır mısın? Gönder beni. Senin Allah kahretsin seni. Belamızı hocamdan sok beni amına. Çek beni yarrak. Senin kafanı sikeyim ya.
Oğlum bin bin.
Kural bu abi, kuralı bozmayın amına koyayım, gel.
Oğlum binsene amına koyayım ya.
Yavrum görmedim Dur ya, gel şuraya amına koyayım, tut.
Gel yanıma.
Nereye zıplıyorsun amına?
Sikeceğim oynayacağın oyunun amına koyacağım artık ha.
At adam at. Bak kanka atışın bok gibi, Allah için yukarıdan at ya.
Oğlum.
Siktim beni öldürmeye gönderiyorsun yani oraya.
Salak. Bombeli gidiyormuş. Nereden
Siz de girmek istemiyorum diyorsan sorun yok kanka, anlarım bu arada. Atacağın şey sikeyim artık, yeter amına.
Kanka çözemedim ben hala bunu. Dur amına.
Ne kodumun salağı ölmeye gönderiyor beni ya. Öldüm amına koyayım. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Harikasın.
Mantis aldım,
Ultisi çok iyi oldu abi.
Yetmiyor.
Tamam öldü. Rahat ol baba, rahat ol, ben buradayım. Oyna bana. Bana oyna. Oyna bana. Oyna abi bana. Oyna buraya amına koyayım, oyna. Tamam. Bir tane kaldı, bir tane. Tamam, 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 tamam. Çok kaçtı. Siktir, tamam, harika. Bak adamlar o kanka manyak oynuyor bize. Helal lan oğlum. Helal lan oğlum. Az siktir, az siktir.
Ayrı kalanı istiyorum da. Bunlar da beni istiyor abi. Ya.
Kanka.
Yok mu?
Ha, Aşağıya.
Epi de sıkıntı yok.
I'm Dr. Stephen Strange. I need you to come with me.
Ölüyordun az daha değil mi? Oğlum TP atıyoruz. Lan.
Aşağı
Dedim ki orada bir sıkıntı var. Atlasam mı atlamasam mı?
Atladın mı peki? Atlamış.
Atladım. Evet.
Diğer tarafından atladım ben.
Hayatında sen ikinci ve üçüncü mü defa mı ne kaldın?
İkinci defa kaldım şu an ve dostum tarafından. Uğur. Gerçekten şu oyunda support süren maksimum yarım saat bile değildir iddiasına girerim ya. Skill'ini bile bilmiyor olabilirim ya. O yüzden <laughs> DPS oynamaya devam. Support'ta bile. DPS açığını biz kapatıyoruz. O yüzden yani. Tank açığını Mustafa kapatıyor. Support açığını sen kapatıyorsun. Uğur'u ben niye saymadım? Uğur da tank açığını kapatıyor. Evet, adamı andım gibi zaten. <laughs>
Şunu hiç vazgeçmeyecek değil mi?
Kahretsin ya.
Geçmem ki.
Lan.